Onur çok güzel oldu ya. Tıpkı böyle çocukluğumda hayal ettiğim gibi.
Hayal ettiğin gibi mi? Nasıl oluyormuş şu hayalindeki yılbaşı hayatım?
Ya evet böyle beraberiz, bir şeyler yapıyoruz. Tam istediğim gibi. Biz ailecek ne yılbaşı, ne bayram, ne doğum günü doğru düzgün kutlamadık. Yani kutlamak istediğimizde de babamız yanımızda yoktu zaten. Ben yılbaşının geldiğini böyle komşuların kahkahalarından bir de camdan yansıyan bu ışıltılardan anlardım. Çok imrenirdim. Çocukluk işte. Ama Allah'tan annem vardı. Babamın yokluğunu hiçbir zaman hissettirmedi bize. Üzüntüsünü de belli etmedi. Canım annem. Ya tamam belki ağacımız yoktu ama tombalamız hep vardı masada. Annemin mis gibi yemekleri. Nergis'in, ablamın, annemin böyle kocaman kocaman kahkahaları. En önemlisi neydi biliyor musun? Bizim umudumuz vardı. Asıl mesele aile olabilmekti zaten. Sonra babam söz verdi bize. Bu yıl başında beraber olacağız dedi. Bekledik. Gelmedi. Sonra da bir daha babamı görmedim zaten. Gidiş o gidiş. Kendime söz verdim. Böyle özel günleri asla kutlamayacağım. Bir ilişkim olsa da sevgilim olsa da asla böyle bir şey yapmayacaktım. Ama sonra sen çıktın karşıma. Sevgilim oldun, ailem oldun. Çocuğumun babası oldun. Seni gördüğümde sana güvenebileceğimi anlamıştım. Sana sırtımı dayayabileceğimi çok iyi biliyordum. Hep ol olur mu Onur?
Sana söz veriyorum aşkım. Her zaman senin yanında olacağım. Hem senin hem de Emir'imizin.